Hocam bugün sekizinci sınıfta hangi konu işleyeceğiz?
Evet, hoş geldiniz diyorum. Herkes burada muhteşem bir şekilde ikinci dersimize başlıyoruz. Hatta son dersimize, çok özür dilerim.
Aa!
Artık son dersimize geldik. Seninle beraber Tonguç Ermeni fen bilimlerde
Hocam L G S'de bu konudan kesin soru gelecek mi?
D N A ve genetik kod yüzde bin trilyon, belki bir belki iki sorunun geleceği kısmı yapacağız seninle beraber. Burada şunu unutmayalım Tonguç Eren Bey. D N A ve genetik kodda geçen, geçen dersimizde yaptık ama bu dersimizde D N A ve genetik kodla alakalı geçen dersimize işlemediğimiz kısımlara değineceğiz. O yüzden çok önemli. Bu arada herkes bu dersi WhatsApp'ta paylaşsın. Hem sınıf grubunda hem annenizle paylaşın. Dolayısıyla hem velilerle hem sizin sınıfınızdaki diğer arkadaşlarımıza faydalansın. Çünkü bu zor günlerimizde Tonguç Eren Bey neye ihtiyacımız var? Bilgiye daha fazla ihtiyacımız var. Bilgi paylaştıkça güzelleşir. L G S bazlı bir çalışmamıza devam ediyoruz. Biliyorsun E B A'da birazcık daha farklı program işlemeye başladılar. Ama biz L G S bazlı çalışmamıza devam ediyoruz ve zaten herkesin kaydı otomatik olarak yapıldı ve biz de şimdi seninle beraber D N A ve genetik kodla alakalı özelliklere bakacağız Tonguç evladım benim.
Biz L G S'ciyiz değil mi hocam?
Şimdi canlı yayında öğreneceğimiz şeyler. Hücrenin yönetici molekülüyle sınav, ilgili sınav taktikleri. Yani D N A ile ilgili sınav taktiklerine bakacağız. D N A'nın yapısıyla ilgili çok önemli pratik bilgiler vereceğim sana Tonguç Eren Bey'im. Ve D N A'nın yapı birimi olan neydi Tonguç Eren?
Hocam D N A, D N A kod mu hocam? Bir kod değil mi?
Evet, aynen öyle. Nükleotit ve D N A'nın görev birimi gen kavramlarının farkını anlayacağız seninle beraber ve D N A'daki nükleotit dizilimlerini yaşamımızı nasıl etkiliyor? Mesela at Galatasaray vardı ya, işte mesela aynen öyle. Onların nasıl etkilediğini göreceğiz Tonguç Eren Bey'im. Bak şunu unutmayalım. Yönetici molekülümüzün adı D N A'ydı. D N A bir e, sanki saç örgüsü gibiydi. Ve bunun içindeki parçacıklara biz nükleotit diyorduk. Nükleotitler birleşerek D N A'yı oluşturuyordu. D N A'daki farklı bölgelerdeki e, şeylere, görev birimlerine ise biz gen diyorduk. Gene D N A'nın görev birimi diyorduk. Mesela bizim saçımızın rengini oluşturan şey bu aslında. Bir de Tonguç Eren Bey bunun yapı birimi yani tuğlaları vardı. D N A'nın tuğlaları neydi Tonguç Eren Bey? Hemen söyler misin bana? D N A'nın tuğlaları nük, nükleotitti.
Ee,
Nükleotitti. Nükleotitte biz tuğla dememiz gerekiyor Tonguç Eren Bey'im. Nükleotuğla da diyebilirsin aslında. Bu kadar basit bir mantık. Geldik genetik bilgileri taşıyan aslında D N A ile ilgili pratik bilgilere, sınav taktiklerini vereceğim. Direkt sınavda çıkabilecek tarzda.
direkt sınav değil mi hocam?
Direkt sınava göre. Bak taktik bir.
Taktik maktik var. Bam bam bam.
Evet, hücre çekirdeği içerisindeki en karmaşık ve en büyük yapı kromozomdur.
Efendim hocam?
Tonguç mozom. Tebrik ediyorum seni. En küçük genetik yapı D N A'nın en küçük yapı taşı olan nükleotittir. Şunu unutmayalım. Her zaman şunu söylüyorlar. Kedi geni. Kromozom en büyüktür. Sonra D N A gelir. Sonra onun içinde genler vardır. En alt birimde nükleotittir. Kedi geni şeklinde böyle küçülterekten yazıyorum ki anlayabilirsin Tonguç abim. Burada şunu unutmayalım. D N A ile proteinin birleşmiş haline kromozom denir. E, D N A aslında hücrenin yönetici molekülüdür ve çekirdeğin içinde bulunur. E, gen D N A'nın görev birimidir. Görev birimi aslında özelliklerimizi Bak burada şunu unutma. Şu kavramı kullanabilirler. Karakterleri, karakterleri ortaya çıkarır. Karakterleri ortaya çıkarır lafını gördüğün anda direkt ne aklına gelecek? Gen gelecek. Genetik mühendisi de zaten insanın karakterlerinin, özelliklerinin, karakter dediğim şey ne biliyor musun? Saç rengi, göz rengi, e, işte boy uzunluğu, ondan sonra ne bileyim, e, ne bileyim başka ne olabilir?
Benim kuyruk uzunluğum olabilir hocam.
Tebrik ediyorum seni. Nükleotit ise aslında sadece tuğlalardır. Yani bir evin e, hani ne bileyim üç oda bir salon olması aslında onun genetiğidir. Ama onun tuğladan yap, her şey zaten tuğladan yapılmıştır. Bütün her tuğladan yapılmıştır.
Aa zaten.
Yani o tuğlalar aslında bizim için önemli değil. Tuğlaları nasıl dizdiğimiz çok önemli. Eğer tuğlaları böyle dizersem Tonguç İlhan benim iki oda olur. Eğer tuğlaları böyle dizersem aynı sayıda tuğlayı o zaman üç oda olur. Dolayısıyla genetik farklı, gen farklı bir şey, e, nükleotit de farklı bir şey, unutmayalım. Peki iki, ikincisi ise bu da sınavda çıkabilecek bir şey ki eski sınavlarda acayip çok çıktı. Kromozom sayısı. Kromozom sayısı. Tonguç Erhan, insandaki kromozom sayısı kaçtı? kırk altı kromozomdu. Bak bunu soruyorlar. Moli balığında kaç tane kromozom var biliyor musun?
Kaç tane hocam?
Moli balığında Tonguç Erhan benim, onda da kırk altı kromozom var.
Nasıl aynı olabilir? Ben bir balıkla aynı kromozom taşı taşıyamam.
Harikasın. Moli, moli balığı dediğimiz hayvanda da Tonguç Erhan benim gerçekten de kırk altı kromozom var.
Bunu kendime bir hakaret olarak kabul ediyorum.
Ve sen moli balığıyla aynı mısın Tonguç Erhan benim?
Ya biraz daha karakterliyim ya.
Evet, tebrik ederim. Karakterin var senin en azından. Tebrik ederim Tonguç Erhan.
Zeka olarak yarışırız. Ona bir şey diyemem.
Zeki olarak yarışabilirsin, doğru.
Yani balık hafızası da yok bende ama.
Evet, tebrik ediyorum seni. Böyle Tonguç Erhan, buradaki mantık şu aslında. Moli balığında insanda kromozom sayısının aynı olması hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü kromozom sayısı değil, içeriği önemli. Bakın kromozom sayısıyla canlıların gelişmişlik düzeyi arasında hiçbir ilişki yoktur. Bu eski sınavlarda en az üç defa çıktı. O yüzden çok önemli, mutlaka bilmemiz gereken bir bilgi. Ve şunu unutmayalım Tonguç Erhan benim. Bu, bak. Bak aynı kromozom sayısına sahip farklı canlı türleri olabilir. Aynı moli balığı insan gibi. Bu nedenle sadece kromozom sayısı bakarak canlıların tümü tespit edilemez Tonguç Erhan benim. Şunu unutmayalım. Ee, burada da Tonguç farklı canlı türlerinde farklı kromozomlarda olabilir. Mesela solucanda iki kromozom var. Eğrelti otunda beş yüz kromozom var. O zaman şunu söyleyebilir misin Tonguç'um? Eğrelti otu, eğrelti otu da e, güvercinde on altı kromozom olduğu için ondan daha gelişmiştir diyebilir misin?
Tabii ki diyebiliriz hocam.
Dangoz musun? İç.
Dangozum.
Tonguç Erhan benim. Kromozom e, sayısı e, sayısı önemsiz. Umurumda bile değil. Sen kimsin kardeşim kromozom?
Kimsin sen?
Lanet olsun, hiç umurumda bile değilsin. Kromozom sayısı değil. Kromozomun ne, neyisi önemli Tonguç Erhan benim? Şifresi. Şifresi, içeriği.
Kodu önemli. Önemli olan budur. Acayip önemli. Rica ediyorum buna çok dikkat edin Tonguç Evren benim. Geldik D N A'nın yapı birimi nükleotitlere. Nükleotitler de gerçekten de sınavda her zaman çıkar ve bunlarla alakalı birazdan model yapmayı öğreteceğim sana.
Hocam Süleyman Kargı üç binden fazla insan izliyor ama çok az like var demiş. Like sayısını artırmak için arkadaşların like butonuna basması gerekiyor yoksa başka bir şey mi yapması gerekiyor hocam?
Yoklamayı alabilmek için aşağıdaki like butonuna basalım Tonguç Evren benim. Şunu unutmayalım. Her nükleotit şeker, fosfat ve azotlu organik bazdan oluşur. Ya, ve ben bunu nasıl kodluyorum? Paşa Bahçe diye kodluyorum Tonguç'um. Paşa Bahçe ne demek biliyor musun?
Bir porselen markası hocam.
E, fosfat, P dediğimiz şey aslında fosfattır Tonguç Evren benim. E, paşa Bahçe. E, ondan sonra Ş dediğimiz şey e, deoksiriboz şekeri. Deoksiriboz şekeridir Tonguç Evren benim. Bu da organik bazdır Tonguç Evren benim. Organik bazdır Tonguç Evren benim. Bu organik bak deoksiriboz şekeri hep fikstir. Fosfat hep fikstir ama organik baz dediğimiz şey dört tane olur. Adenin, timin, guanin ve sitozindir. Ve şunu unutmayalım. D N A'daki nükleotitler isimlerini yapısında bulundukları bazdan almaktadır. Mesela bu timin nükleotidi, bu adenin nükleotidi, bu guanin, bu da sitozin nükleotidi. Sitozini ben C diye de yazabilirim, unutmayalım Tonguç Evren benim. Çünkü S ile C aynı şeydir. İngilizce'de de böyle e, karmaşadan karşı, karşımıza gelebilir.
Hocam şu anda arkadaşlar kargolar çalışıyor değil mi hocam? Yani her şey çalışmaya devam ediyor değil mi?
Evet, sokağa çıkma yasağı çıksa bile kargolar çalışıyor, merak etmeyin. Ee, uzun, e, birazcık uzun zaman alabilir kargoların birazcık geç kalması.
Birkaç gün gecikti diyor arkadaşlar. Bunun sebebi nedir hocam?
Bu çok normal. Evet, birkaç gün değil dört beş günde gecikebilir. Bu çok normal çünkü biz hazırlarken kargoları hijyen kurallarına inanılmaz dikkat ediyoruz. Dolayısıyla sosyal mesafeye dikkat ettiğimiz için de birazcık daha uzun sürüyor hazırlamak. Sonrasında bir de kargo da, kargolar da birazcık yavaş gelmeye başladı.
Onlar da dikkat ediyor değil mi hocam?
Çünkü oradaki e, Türkiye'deki kargo sistemi neredeyse hani çok zorlanmaya başladı. Çünkü çok fazla e, artık e, internetten alıyor insanlar. Dolayısıyla böyle problem olabilir ama geç olsun virüslü olmasın diyoruz. Bravo diyorum sana. Şimdi geldik. D N A molekülünde ise şunu unutmayalım. D N A oluşturan nükleotitler belli bir düzene karşılıklı olarak bulunmaktadır. Neydi? Kuralımız at Galatasaray'dı. A'nın karşısına T, G'nin karşısına S veya C de girebilirdi. Bak burada T ise bunun karşısına hemen A gelecek. G ise hemen C gelecek. T ise hemen A gelecek. Ondan sonra C ise hemen G gelecek diye zaten bir, iki, üç, dördün A, C, A, G olduğunu acak diye görebiliriz sonuçlardan benim. İki tane zincir karşı karşıya gelecek. Birinci zincirle ikinci zincir ne oluyordu sonra? Böyle karşı geliyor ya. Sonra birbirine dolanıyorlar.
Aa.
Böyle dolandıkları zaman fiyonk şeklinde bir yapı oluşmuş oluyor Tonguç'um. Ve aynı zamanda D N A modeli etkinliği yüzde yüz sınavda geliyor. Yani o kadar çok seviyorlar ki. Ha, geçen sene sınavda geldi mi? Ha, gelmedi ama ondan önceki üç sene geldi Tonguç'um. Çünkü neden biliyor musun? Yüzde yüz adamlar etkinlik ve deney sormaya bayılıyor. Etkinlik ve deney sorularına bayılıyor. Geçen sene gelmediyse bu sene gelme ihtimali daha fazla. Çünkü ya uzun zamandır bunu sormadık diyebilirler. Çünkü her sene sormuşlardı. Ne biliyor musun Tonguç'um? D N A modeli. D N A modeli sorusunu sınavda yüzde yüz sorarlar. Hemen bakalım.
Toplam nükleotit sayısı, toplam organik baz sayısı, toplam fosfat sayısı, toplam şeker sayısı birbirine eşittir. Bunu gerçekten çok iyi bilmemiz gerekiyor Tonguç Evladım benim. Ne demek bu? O zaman diyorum ki nükleotit sayısıyla, nükleotit sayısıyla e, baz sayısı birbirine eşittir. Şeker sayısı birbirine eşittir. Fosfat sayısı birbirine eşittir. Burayı aldık mı Tonguç Eren Bey?
Evet hocam.
O zaman şunu unutma. Bir nükleotit zaten Paşabahçe'den oluşuyordu. Paşabahçe'nin P'si, Ş'si ve B'si birbirlerine eşittir diyoruz. O zaman diyelim ki bir D N A'da bin tane nükleotit varsa kaç tane şeker vardır?
Altı bin.
Hayır, yine bin tane, saçma mı Allah Allah.
Ha.
Kaç tane fosfat vardır?
Sekiz bin.
Hayır, yine bin tane, saçma. Kaç tane baz vardır?
Bin.
Mükemmel. Bu sefer doğru bildin. Gerçekten olağanüstü bir beyne sahipsin.
Üçüncü de anlıyorum hocam.
Burada e, şunu unutma. Bir D N A modeli yaptığımız zaman toplu iğne mesela burada fosfat yerine geçmiş. Ataş burada şeker yerine geçmiş. E, mavi olan baz da Lego parçada baz yerine geçmiş. Ve şunu unutmayalım. Mavinin karşısına sarı geldiyse bir sonraki sarının karşısına mavi gelmesi zorunda. Çok dikkat edelim buraya. Yeşilin karşısına turuncu geldiyse turuncu karşısına yine yeşil gelecek. Acayip önemli. Sınavda çıkabilir Tonguç Eren benim. Ataşlar her yerde var. Her yerde olanlar zaten Tonguç Eren benim şekerdir ve fosfattır, unutmayalım Tonguç'um. Zaten bir nükleotit çizdiğim var. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey ve şöyle bir şey yapmak zorundayız. Fosfat, şeker ve baz diye ezberleyeceğiz Tonguç Eren Bey. Şunu unutmayalım. E, toplam Lego parçalarıyla toplam ataş parçaları, toplam toplu iğne parçaları birbirine eşittir. Mavi Legolar sarı Lego, Legolara eşittir. Turuncu Legolar da yeşil Legolara eşittir. Acayip önemli. Bunları not alın arkadaşlar diyorum. Bu arada, bu arada ödeviniz aşağıda açıklamada yazıyor Tonguç'um.
Ödevimiz nedir hocam?
Bir daha vermekle uğraşmayacağım. Ama şunu unutmayalım Tonguç Eren Bey. Yeni L G S'ye uygun kitapları hemen göstereyim sana. Çünkü herkes soruyor bu aralar. bir, iki, üç, dört tostlar yeni L G S'ye uygun bu arada. dört tane tost yeni L G S'ye tam uygun. Aynı zamanda son tekrar seti yeni L G S'ye tam uygun. İlk tekrar kitabımız yeni L G S'ye tam uygun ve geri sayım denemelerinden üçü, yani yeni L G S'ye tam uygun olan bu kitapları hepsi zaten e, şuradan Tonguç mağazadan ulaşabilirsin Tonguç Eren Bey. O zaman senle beraber Tonguç'um hemen e, soru çözümümüze geçelim ve bu konuyu hemen pekiştirelim. Hadi bakalım biraz.
Hoş bulduk Tankut. Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Hocam bomba gibiyim hocam. E, haftaya çok güzel girdim. Şimdi soru çözümünü bekliyorum hocam.
Evet, e, canlı yayın falan vardı değil mi bugün E B A'da? Nasıl oldu o iş? Ondan haberin var mı?
Hocam hocam e, ben sabah açık söyleyeyim kalkamadım hocam E B A'ya.
Ne yaptın?
Uyanamadım hocam.
Aa, izleyemedin mi dersi?
Saat on iki gibi uyandım.
Adenin, şeker, timin, sitozin, guanin kartlarını hazırlamış. Sayılarını da vermiş bize. Yiğit bu kartları kullanarak çift zincirli D N A modelini oluşturduğunda geriye kalan kartlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bak, En az kartın ya da e, en az sayıda e, organik bazın bulunduğu kartlara bir dikkat et. Timin mesela yirmi tane var değil mi?
Evet hocam.
O zaman adeninden de yirmi tane mi kullanılacak?
Eşit hocam.
Aynen, bu ikisinden yirmişer tane kullanılacak. Toplamda kaç tane şu anda organik baz var?
kırk.
kırk. Bunu yazdık. Şimdi sitozine bak, bir de guanine bak. Hangisinden daha az verilmiş?
Hocam sitozinden daha az verilmiş ama e, yirmi beş tane yazmışlar öbür tarafa hocam.
Hayır bak, hayır. Guanin yirmi beş tane işte. Bundan daha az verildiği için o zaman yirmi beşer tane kullanılacak değil mi? Bak bundan da yirmi beş tane, bundan da yirmi beş tane kullanılacak. O zaman bundan beş tane arttı. Bundan yirmi tane kullanılmıştı. Bak yüz on tane var. Bundan doksan tane arttı. Şimdi o zaman totalde bak kırk tane buradan organik baz kullanıldı.
Tamam hocam.
yirmi beşerden buradan da elli tane organik baz kullanıldı. Totalde kaç tane nükleotit yapabilirim ben? kırk altı elliden doksan tane.
doksan tane.
Peki yeterli deoksiriboz şekerim ve fosfatım var mı? Bakıyorum. Evet, fosfatım var doksan tane. Şeker şeker de var.
Var hocam, buna da şükür hocam.
Okey. Ee, şeker hatta fazla fazla var. Şekerden yirmi tane bile artabilir.
Bir şey olmaz hocam, tatlıya atarız.
Olur. Yiğit bu kartları kullanarak çift zincirli D N A modelini oluşturduğuna göre bak şimdi sadece yeşil karttan on tane artar. Yeşil karttan yani şeker kartından yirmi tane arttığı için gitti. Yanlış. Turuncu karttan on tane demiş. Hayır, beş tane artar. Bu da gitti. Mor ve kırmızı kartlardan hiç artmaz demiş. Kırmızıdan artmadı. Mordan da hiç artmadı. Bak ne oldu? Tamamı kullanıldı değil mi bunların?
Evet hocam.
O zaman bu doğru. Sarı ve turuncu kartlardan beşer tane artar. Turuncudan beş tane arttı ama sarıdan hiç artmıyor. Timin tamamen kullanılıyor. Gitti. Yanlış. O zaman cevap ne oldu? C seçeneği olmuş oldu Tankut.
Kerem Kıran, İrem Karatay, Miray Sena, Zeus Tek, e, Emre Zaman, Muhammed Toprak D demiş. Maalesef doğru değil. Rana Koçak C demiş. Ahmet Sefa Arslan kesin C demişler. Tebrik ediyoruz hocam.
Tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı. Devam ediyoruz. Kutu içerisinde bulunan adenin, guanin, sitozin, timin, fosfat ve deoksiriboz şekerini temsil eden kartların sayıları üzerlerine yazılmış. Fosfat yüz tane, adenin elli, sitozin yirmi, deoksiriboz şeker altmış, guanin kırk, timin de on tane. Yine ne yapacağız?
Eşitleyeceğiz hocam.
Adeninle timin az olana göre bakacağız değil mi? Bak on tane timin varsa on tane adenin kullanılmayacak mı?
otuz otuz olur hocam.
Hayır, dikkat et. Onar tane kullanılacak. O zaman on tane kullanılırsa buradan kırk tane arttı mı?
Arttı hocam.
Arttı. Şimdi şu ikisini alırsak buradan yirmi tane organik baz.
Şimdi anladım hocam.
Şimdi sitozinle guanine bak. Hangisinden daha az var? Sitozinden.
Sitozin daha az hocam.
O zaman yirmi tane kullanılacaksa guaninden yirmi tane arttı mı?
Arttı hocam.
yirmişer tane kullanılacağı için buradan kırk tane nükleotit oluşur mu?
Oluşur hocam.
Bak yirmi artı kırk. Ne oldu? Elimizde altmış tane organik baz var değil mi? altmış tane deoksiriboz şekeri var mı?
Var hocam.
Var. Peki fazla fazla fosfat var değil mi? Bak buradan da altmış tane kullanılırsa kırk tane arttı mı?
Evet.
Arttı. Bak altmış tane de fosfatım var. O zaman e, zaten bir nükleotitte organik baz sayısı deoksiriboz şeker sayısına ve fosfat sayısına eşit değil mi? Hepsi birbirine eşit. Hepsi birbirine eşitse o zaman ne kadar nükleotit oluşur? altmış tane nükleotit oluşur. Cevabımız o zaman E, B seçeneği diyoruz.
B seçeneği.
En fazla altmış tane de, e, nükleotitli D N A modeli oluşturulabilir.
Yağmur Bal, Gizemli Dedektif, Sedat Asa, Elif Beyza e, Karaca A demiş. Merve Kale, e, Efekan, Macit, Burak, Emre, e, Merve Akbaba'yı da kutluyoruz. Hepsi B demişler, bilmişler.
Evet. Challenge yapabiliriz bir tane soruda.
Artık yazalım o zaman. Bir isim yazalım.
Evet, yer de var.
Mis gibi.
Şekilde D N A molekülünün bir bölümü verilmiştir. Bu ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi Tankut bak dikkatli davranman lazım. Sen cevabı doğru bilirsen senin de adını yazabiliriz buraya.
Tamam hocam.
Şimdi sarı ile gösterilen sembol e, D N A zincirinin en dışında yer alan ne olmuş olacak? Fosfat. Hemen içeride organik bazla e, fosfat arasında ne yer alıyor? Deoksiriboz şekeri yer alıyor. O zaman sarı ile gösterilen fosfat ve bütün nükleotitlerde fosfat var mıdır? Evet.
Vardır hocam.
Nükleotit diyebilmemiz için bir fosfat, bir deoksiriboz şekeri, bir de organik bazın bulunması gerekiyor. Bu haliyle ben buna nükleotit diyebiliyordum. O zaman birinci ifademiz doğru. Toplam deoksiriboz şeker sayısı toplam nükleotit sayısına eşit mi? Evet. Burada fosfat sayısı deoksiriboz şeker sayısına ve organik baz sayısına hepsi birbirine eşit sayıda olması gerekiyor. Ve burada bakarsak ben bunu eğer timin dersem, timinin karşısına ne geliyordu hatırla? Adenin mi, guanin mi, sitozin mi?
Hocam e, Adenin geliyor hocam.
Çok zor. Harikasın. Adenin gelmesi. Ama adam ne demiş burada? Guanin demiş. Gitti. Görüldüğü üzere ne oluyor cevap? B seçeneği olmuş oluyor.
Hocam e, Hasan Yaylacı yazabiliriz. E, ilk cevap veren arkadaşlarımızdan biri Hasan Yaylacı.
Hasan. Hasan'ı tebrik ediyoruz.
Tuna Şahin, me, onun dışında Hüzeyfe Zeytin, bunlar da bildiler. İlknur Uça, İnci Zeynep, Zümrete Şener, Sıla Özgür birçoğu bildi hocam.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyoruz. Ve geçiyoruz diğer sorumuza. Hücrenin çekirdeğinde bulunan kalıtım maddelerini bir öğrenci şekildeki gibi numaralandırmış. Bak ne yapmış? Bir numara. Nedir bu? En küçük bak böyle şeker gibi renkli renkli böyle. Nedir bu? En küçük.
Nedir hocam?
D N A'nın en küçük yapı birimi. Nükleotit.
Evet hocam.
dört numara nedir? Nükleotitlerin bir araya gelerek belli görev birimlerini oluşturuyor değil mi? D N A'nın görev birimlerini oluşturuyor. dört numara gen. Şu gördüğün sarmal yapı ne böyle? Şu gördüğün. Çok basit. D N A.
Hocam D N A hocam.
D N A.
Düşündünüz o kadar hocam. D N A yani.
Evet ya. Ne kadar zor. Sonra bu D N A ne yapıyor? Özel proteinlerle bir araya geliyor. X şeklindeki bu yapı oluşuyor. Bu nedir? Kromozom. Şimdi bakıyoruz sorumuza. K hücre bölünmesi sırasında D N A'nın kısalıp kalınlaşması protein kılıfıyla kaplanması sonucu oluşur. Bak kısalıp kalınlaşması demiş ve protein kılıfla kaplı. O zaman ne olacak bu? Kromozom. Kromozom. Yani K üç ile eşleşebilir mi? Eşleşebilir. L'ye bakıyoruz. Şeker, fosfat ve azotlu organik bazdan meydana gelen D N A'nın yapı birimi, D N A'nın yapı birimi nükleotit olduğuna göre nükleotiti bir ile eşleştirmiştik. Hemen bunu da buraya yazalım. Ee, nükleotit L. M için hücrenin tüm yaşamsal faaliyetlerini yöneten molekül, hücrenin tüm yaşamsal faaliyetlerini yöneten molekül D N A molekülüdür. Yani ne olmuş olacak? iki numara. Buraya da M yazalım.
Ve D N A'nın her bir karakterinden sorumlu bölümü de gen olacağı için bunu da N harfiyle gösterebiliriz. Öğrenci e, şekildeki numaralar ve açıklamalar aşağıdakilerin hangisini doğru eşleştirmiştir deniliyor. Bir kere üç numara neydi? Kromozomdu değil mi? Doğru. Bakıyoruz. bir numaraya biz ne demiştik bir numaraya? L olsun demek. Bak burada M demiş gitti. dört numaraya ne demiştik biz? dört numara gen N olacaktı. L demiş. Bu da gitti. iki numara neydi? D N A'ydı. D N A'ya biz M olsun demişiz ama N demiş. Bu da gitti. Görüldüğü üzere cevabımız A seçeneği oluyor Tankut.
A şıkkını ilk söyleyen arkadaşlarımızdan biri Ayfer Akgül. Tebrik ediyoruz kendisini.
Evet.
İsterseniz yazabilirsiniz hocam, boş bir yer bulursanız. Ayfer Akgül, e, Restina bilmiş.
Var.
E, birçok arkadaşımız şu an yazıyorlar. Seyit Batmaz. Onun dışında aşağı doğru iniyorum. Bulut Çubuk, Ali Bozkaya, Emrullah e, Kızılkaya. Birçoğu bilmişler hocam. Halil Aydın.
Tebrikler. Tebrikler. Son sorumuz Tankut.
Hocam iki dakikamız var galiba. Yok var, üç dört dakikamız var teneffüsü. Çözün hocam.
Çözüyorum bak. Tamam o zaman. E, sakin sakin. Bazı canlı türlerinin vücut hücrelerine ait kromozom sayıları tabloda verilmiştir.
Sakin sakin.
Güvercinde on altı tane, insanda kırk altı, moli balığında da kırk altı, soğan on altı tane. Buna, sen hiç moli balığı gördün mü Tankut?
Hocam tam onu düşünüyordum vallahi. Acaba moli balığı nasıl bir şey diye hocam.
Moli balığı e, bak şimdi insanların e, kromozom sayısıyla benzer diye bir kocaman bir balık gibi düşünmeyin. Normalde çok büyük değil, küçük bir balık bu. Ama bakın ne oldu? Moli balığı küçük, insan kocaman, aynen daha büyük.
Büyük.
Ne oldu? Kromozom sayıları aynı olabiliyor mu? Evet.
Olabiliyor hocam.
İnsan daha gelişmiş bir canlı değil mi?
Evet hocam.
Düşünebiliyoruz, makineleri icat edebiliyoruz, bilgisayarları icat edebiliyoruz. Böyle bak bir sürü şey yapabiliyoruz.
Ey moli balığı, sen mi büyüksün ben mi hocam?
Evet bak o zaman ne olmuş oluyor? Kromozom sayısıyla gelişmişlik arasında bir alaka var mı?
Yok hocam.
Hiçbir alaka yok. O zaman kromozom sayıları bitki ve hayvan türlerinde farklılık gösterebilir mi? Önce buna bakalım. Evet bak moli balığı, hayvan, soğan, bitki. Farklı mı? Farklı. Doğru. Canlıların kromozom sayıları ile gelişmişlik düzeyleri arasında hiçbir ilişki yok. İspat ettik, gösterdik. Hayvanların tümünün kromozom sayısı aynıdır demiş. Yanlış. Görüldüğü üzere farklı farklı olabiliyor. Hatta eğrelti otunda kaç tane vardı?
Kaç tane vardı hocam?
Çok spesifik bir soru. beş yüz tane.
Oo.
E, beş yüz tane var diyor. O zaman en gelişmiş canlı eğrelti otu diyelim. Öyle şey olur mu? Yanlış. Cevabımız burada Ecem ve Seda doğru cevabı verdiği için A seçeneği diyoruz Tankut.
A seçeneği Fatih, Efe Taşkın, Şirin Kaya, Osman Efe Öner, Yağmur e, Gürsoy, Ahmet Şahin, Melisa Küçük Efe, Winter Sun Oyt, e, Ali Can Bayda, Talha Enes'i de kutluyoruz hocam.
Çok güzel.
Çok güzel bir dersi gerçekten.
Bugün bugün bizi kaç kişi izledi Tankut?
Hocam bugün bizi e, bir buçuk milyona yakın insan izledi.
Oo.
Amerika'dan, İngiltere'den birçok yerden hocam.
Çok güzel. Bak üç of üç bin beş yüz kişilik bir sınıf oluşturmuşuz.
üç bin beş yüz kişi hocam. İnanılmaz hocam.
Harikasınız, harikasınız. Ödüllü soruyu yapıp yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar.
Like atmayı da unutmayın.
Harikasınız.